Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik cinayeti oynayacağız. Cihadeti diyecektim. Cihadeti neyse. Şimdi arayacağız. Arayalım, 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 arayalım. Heh, burada. Matematik cinayeti. Benim en sevdiğim, en sevmediğim ders matematik. Bu da hiç kimse bilmiyordur. Yani bilmiyordur. Heh.
What is the correct answer?
Bu ne be? Bu ne be? doksan artı otuz. yüz yirmi. Değil mi?
What's the answer here?
E, ne yapacağım ben? Bu ne?
What is the correct answer?
Anlamadım ben hiçbir şey. Bu oyundan.
Answer this correctly.
Şu oyunu çözmeye çalışacağım.
Answer this correctly.
Dur.
What is the correct answer?
Sığır
Answer this correctly.
oynanıyor. Bunu oyun yazmış. Neyse ya. Bu ne kardeşim?
What's the answer here?
Hı.
Answer this correctly.
on üç. Bu ne be, ne oluyor buraya? Beşinci mi oldum, ne olduysa artık. Ha. Bu oyun çok garipmiş. Bilmiyorum kim kurdu bu oyunu. Hemen geçelim. Beom tetiği. Of ya. Neymiş? Oturayım.
Answer this correctly.
Bu neymiş? beş. Nasıl bunu çözemiyorsam.
Answer this correctly.
Hmm.
Answer this correctly.
Doğru. Kart üç beş. Tamamdır.
What is the answer to this question?
Bana yaklaştı herhalde. dört.
What's the answer here?
dokuz.
What is the answer to this question?
Tamamdır. Bende. Hı. dört artı bir beş.
What is the answer to this question?
Güzel bir oyunmuş.
What's the answer here?
Bana niye geldi tekrar? on.
Answer this correctly.
Bilerek yanlış cevap verdim.
What is the answer to this question?
Bakalım ne oluyor? Nereye gidiyor?
What is the correct answer? Answer this correctly.
Hadi çözsene soruyu. Bu ne? iki. Ha, iki direkt yazdım.
What's the answer here?
Ha, yanlış yapacağım. Ya da yanlış yapmayayım, doğru yapayım. Sonra giremez oyuna.
What is the answer to this question?
Bu zamanlarımızı değerli harcayacağım. Bu zamanımı.
What's the answer here?
dokuz mu? altı.
Answer this correctly.
Tamam. Bu ne? Hard diyor ya. O dokuz.
What is the correct answer?
sekiz artı yirmi, yirmi sekiz. Bunu çözemezsen yani. Heh.
What is the correct answer?
yedi çarpı dört. yirmi sekiz değil mi? Ha.
What's the answer here?
sekiz kere iki on altı. Bu matematik iş şey gibi oldu. Ha, böyle gidiyormuş demek ki yanlış cevap verirsen.
Answer this correctly.
on iki eksi altı. altı.
What is the answer to this question?
dokuz artı do-, dört artı dokuz. on üç. on üç.
What's the answer here?
Niye böyle? What in the air? Ya o garip sesler çıkıyor. otuz eksi on altı. Hadi söylesene, on dört değil mi? Nasıl ya? Kaç?
What is the answer to this question?
on dört yazdı adam. Ha, zaman bitmiyor.
What is the answer to this question?
on dört ama yani. altı kere dokuz elli dört değildi. elli dört, elli dört. Adam havada durdu.
What's the answer here?
Tek ben mi kaldım? on beş. Şimdi en sonda cevap vereceğim. Yaklaştı, yaklaştı.
What is the correct answer?
<laughs> Ha. Ne be, ben de bilmiyorum bunu. Bu ne? Nasıl?
What is the answer to this question?
İnşallah bana zor soru gelmez. Bu ne? altmış üç yedi. Ha, bölü bölü. altmış üç bölü yedi dokuz. Heh.
What is the correct answer?
Ben de anlamadım ilk. Bu ne ya? Dedim.
What is the answer to this question?
Birazcık kılalım. Ha, bu ne? yüz yüz yirmi iki. Oh, çok zor ya.
What's the answer here?
Zorlaşmaya başladı bayağı. Kısa bir zaman var bize yani. Dananana. Victory, ben kazandım. Arkadaşlar. Şimdi farklı insanları izleyeceğiz. Ben ha burada öğretmen oluyorsun, burada da öğrenci oluyorsun. Anlamamıştım hiç. Burada basıyorsun zannediyordum. Ha, tekrar mı ben öğrenci oldum? San koltuğuma geçtim.
What's the answer here?
Direkt bana geldi. dört artı bir. beş bu kadar.
What is the correct answer?
iki artı beş.
What's the answer here?
altı. altı yazsana kardeşim. Sildi bir de ya. yedi yazdı. altı yazsana. Heh, tamam.
What is the answer to this question? What is the answer to this question?
Tek benim üstümde sekiz yazıyor nedense. beş artı bir.
What's the answer here?
Heh, bu ne? Medium diyor ya. dört tabii ki de bunları
Answer this correctly.
çözemeyen insan da.
What is the correct answer?
dokuz. Tamamdır.
Answer this correctly.
Ben ne zaman gelecek acaba? Evet, ne oldu ya? Bana mı gelecek?
What is the answer to this question?
Kaç canı? on dört. Düşünsene bilerek iki eksi dört yazıyorlar.
Answer this correctly.
Sonra e, biz de iki eksi dörtü iki diyoruz. Sonra yanıyoruz. Onun cevabı yok ki direkt aslında.
Answer this correctly.
Bakalım kim öğretmen? Ha, adam ne adamı, kız bir tane öğretmen.
Answer this correctly.
Şeylerinizi alabilir miyim? Düşüncelerinizi.
What's the answer here?
Hay bana geldi. dokuz artı on bir. yirmi. yirmi.
Answer this correctly.
Ben niye onum ya? Ya da ben kazandığım için.
What's the answer here?
<laughs> seksen üç akıllılık var bende. Shop'a giriyormuşuz. Burada troller var. Skins var. Yani kıyafet.
What is the answer to this question?
Burada da shop var. Market, market, market. Market, dükkan diye bir şey. sekiz kere sekiz altmış dört.
What is the correct answer?
Tamam mı? altı kere yedi. kırk sekiz miydi? Bir şansımı deneyeyim. Yanlışmış. Neydi?
Answer this correctly.
elli miydi? Kaçtı ya, hatırlamıyorum ben. Of ya. Of of. Neyse.
What is the correct answer?
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.